Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Ben D J PİKAP. Dikkat değil ha, PİKAP. Evet arkadaşlar. Şimdi hmm, size Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi abi niye böyle bir şey yapıyorsun? Sen D J Dikkat Pick Up'sın. Şimdi arkadaşlar ya. Böyle bazı veletler var. Gerçekten çekiyorlar ama hiçbir işe yaramıyor. En sonunda bulacağım bulacağım dedim. Ben de bir tane buldum. Yükleme linki. Onu yükleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ı siliyorum gözünüzün önünde. Minecraft silinsin. Evet. Arkadaşlar Minecraft şu an yok. Şimdi arkadaşlar yüzümü gözüktürmüyorum. Bu benim ilk videom ama diğer videomda yüzümü gözüktürüp ve Y B C D satacağım arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim size. Ama yarın gelecek o video. Bugünlük. Şimdi Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya çok egolu konuştum, neyse. Arkadaşlar ya Safari'ye giriyoruz. Bu, bu arada iPhone kullananlar olunca. Arkadaşlar Safari'ye giriyoruz. Bunu bir ben kullanayım. Şimdi arkadaşlar buraya Panda Helper. Arkadaşlar niye böyle bir video çektim? Bakıyorum bakıyorum hiçbiri adam gibi çekemiyor. Yok ben bunu sonra yaparım. Ben yükledim zaten. He, şimdi silmeyeyim. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Panda Helper download yazıyoruz. D yazınca zaten çıkıyor. Evet arkadaşlar download. Panda Helper e, sizde en üstte çıkmayabilir. Panda Helper vazgeç. Evet arkadaşlar. Panda Helper iOS and Android A P K'ya basıyoruz arkadaşlar. Sonra iPhone. iPhone. Videoda mı lan bu? Videodaymış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar download for iPhone diyor. iPhone'a basıyoruz. Download link bir arkadaşlar. Sonra karşınıza böyle bir egolu bir şey çıkıyor. Diyor ki ya bu web sitesinde bir konfigürasyon sürümünü indirmek istiyor musunuz? İzin vermek istiyor musunuz? Diyor. İzin veriyoruz. Profile indirildi. Profili yüklemek istiyorsan o ayarlar uygulamasına gözden geçirin diyor. Sonra ayarlarımıza gidelim. Şimdi arkadaşlar profiller ve aygıt yöntemlerinden yükleye basıp şifreye giriyoruz arkadaşlar. Yükle. Profili yükledim arkadaşlar. Bitti.
Şifreli kullananlar. Bu tableti ben şifresiz kullanıyorum. Şifreli kullananlar şifresini girmeli. Siz zaten şifrenizi girin diye bir şey çıkacak. Tablet şifresi. Apple iCloud falan şifresi değil. Yani hani açıyorsunuz ya tableti, böyle karşınıza sayılar çıkıyor. Onun şifresini karşınıza çıktığında yazıyorsunuz. Sonra çıkın buradan. Bu arada arkadaşlar Panda Helper Lite yazıyor ama arkadaşlar biz Lite'ı değil, Free sürümünü kullanacağız. Hemen şu Panda Helper Lite şuraya alalım. Düzen var lan bizde. Arkadaşlar Panda Helper'a giriyoruz. Dik bir konumda girmeniz lazım. Yan konumda olmuyor. Evet arkadaşlar, Panda Helper V P'ye girdik. Arkadaşlar birazdan yüklenir bu hıyar şey. Evet arkadaşlar, evet burada karşımıza bir şey çıktı. Ee, Get free versiyon diyoruz arkadaşlar. Sonra bu, bu logo e, kalkıyor. Burayı beklemeyin, sakın beklemeyin. Çünkü arkadaşlar bu hıyar şey bizi bekletiyor. Şimdi sonra çıkıp yine giriyoruz arkadaşlar. Sonra Panda Helper V I P diye karşımıza bir şey çıkacak. Ama artık şimdi free versiyon diye bir seçenek çıkmayacak. Çünkü biz artık free versiyon kullanıyoruz. Hatta bak çıkıyorum şimdi uygulamadan arkadaşlar. Bakın. Bir dakika, daha bir şey yüklemediğimiz için Lite yazıyor öyle. Şimdi arkadaşlar yine giriyoruz. Evet, gerçekten bu da e, yapamayan nooblar için gelsin. Ben her şeyi detaylı bir şekilde gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Ve D J PİKAP'tan beklenecek şeyler değil bu ama kimse yapamadığı için ben yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu karşımıza bir Minecraft logosu çıkıyor. Ona basın. Bak şöyle bir Minecraft. Üstünde de altı doksan dokuz yerine bedava yükleyebiliyoruz. Şu anki versiyon, sakın ama sakın tedirginlenmeyin. Ya bu eski sezon ya ben niye yükleyeyim öyle diye bir artistlik yapmayın. Şu anki sezon install'e basıyoruz. Karşımıza Bebeto gibi bir şey çıkacak. Bebeto. Diyor ki, diyor ki, bak diyor ki e, siz, e, T B S G, T B S Q, Panda Helper V I P, e, would like to uninstall Minecraft bir nokta on altı nokta bir sürümü. Zaten şu anki sürüm ne? bir nokta on altı nokta bir sürümü, Nether sürümü. Şimdi onu yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, iğrenç bir logo çıkacak karşımıza. İğrenç ötesi bir Minecraft logosu. Şimdi arkadaşlar böyle bir logo çıkıyor. O logo yüklenecek. Sonra arkadaşlar e, o logoya girince o logoya basıyorsunuz ya arkadaşlar. Bastığınız anda itibaren diyor ki güvenilir olmayan kurumsal bla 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 bir şeyler diyor. Sonra onun için ayarlara giriyoruz yine. Hmm. Ben şimdi sizi bekletmeyeceğim videoda. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada burada uygulamaları doğrula bir tuşu var. Hani şu yükle tuşunun orada hani Panda Helper'ı yükle, yükleme tuşu vardı ya, şu e, sağ alt Sağ üst köşede bir nokta var işte. Bu en alttakine Kulyan Group Limit Library Currency tam yanında, N'nin tam yanında bir tuş var. Doğrulaya basın ya da burada olabilir. Şu en alttaki sayfa kurumsal uygulamalar e, dosyasına basıp şurada doğrula bir tuşu çıkacak. Doğrula güven diyecek arkadaşlar. O uygulamalara güveneceksiniz. Güvendikten sonra Minecraft'ta doyasıyla aşkla girebileceksiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Oh, uzun bir video oldu ama D J PİKAP yorulmaz. Diğer ki ha arkadaşlar işte Panda Full Light yazıyor ama şu yandaki o beyaz egolu bir logo kalktı, Light yazısı. Şu an bir free version kullanıyoruz. Ve buradan arkadaşlar e, ReBrawl yükleyebiliyorsunuz. Hemen göstereyim size. ReBrawl'ı böyle yükleyebiliyorsunuz. Ses geliyor lan. Sesi kısalım arkadaşlar ya. Çok ses gelecek şimdi. Changel'a basıyorsunuz. Changel'a basıyorsunuz arkadaşlar. Her Panda Apple'dan yüklediğiniz uygulamaları Changel ile basıyorsunuz. Şimdi bu yükleyecek birazdan ya. Üf, bekletme lan bizi. Ulan D J PİKAP var lan. PİKAP oğlum bu. Dikkat değil ha. PİKAP PİKAP. Evet arkadaşlar, logomuzu da PİKAP yaptık bir tane. E, müzik şey işte hani. Neyse arkadaşlar, ReBrawl'a böyle giriyorsunuz. Bir dakika, oyundan attı lan bizi. Hangi köpek bu uygulamadan atabilir ki? Change'a basayım arkadaşlar ya. Ulan Change'la da basamıyoruz lan. Ha tamam, gidiyordu arkadaşlar. Şimdi siz beklettim azıcık, özür dilerim. D J PİKAP çok üzgün arkadaşlar, siz beklettiği için çok üzgün. Evet arkadaşlar, bunun telafisini birazdan vereceğim.
Don't mess with the bull!
Oo. Kulübümüze yirmi sekiz kişi gelmiş. Arkadaşlar, Arazımı E-Sport diye bir kulüp var. Arzla Last, Last Show diye bir kişi var. O benim bu ReBrawl hesabım ama ona şu an giriş yapamıyorum. Gerçekten o benim hesabım. Neyse arkadaşlar, işte size göstereyim bakalım. üç karakterim varmış arkadaşlar. Burada Shelly'nin. Bir dakika, şu oyunun sesini kısalım ya. D J PİKAP sinirleniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şurada bir logo var. Hatta karşınıza atıyorum. Hatta şu bulun aksesuarın üstünde bir şey dolanıyor. O logo tam şu sağa gittim. Arkadaşlarım bir kısım üstüne. O logoyu kaldırmak için de ona bir tane basıyoruz arkadaşlar. Burada chat engine, yani oyun oynarken sohbet falan ediyorsunuz falan. Ona basmayın. Şurada ayarlar tuşu bir şey var. Shield Floating Button diye bir şey var. Ona basın arkadaşlar ve logo kalkıyor.
Evet arkadaşlar, logo kalkıyor. Hatta size bir karakter çıkarayım. Size bir karakter çıkaralım. Allah senin abi ya. Heh. Şimdi arkadaşlar Brock'u çıkardık biz. Evet, e, kupa yolları Brock'la çıkıyor çünkü gördüğünüz üzere e, bayağı bir kupadayız. Aslında dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupayız. on dört binlere gelmedik. Yo, doksan dokuz bin. Aslında fazla bir kupadayız. Da oyun bug'da şu anda. Şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan son kere bir karakter şimdi Nita açtım. Şimdi arkadaşlar bunlar Rebrawl'la özel bir kostümleri varmış. Öyle gözüme kısırıldı. Şimdi arkadaşlar bu Shelly'nin şu anki oyundaki Shelly'si var. E, Bandita Shelly var. Hmm, Yıldız Shelly arkadaşlar. Brawl Stars öncüsü kostümü iki bin on dokuzdan önce olsanız hesaplaşın. Yani arkadaşlar iki bin on dokuzdan önce bu bir tane hesap açtıysanız o Shelly gelir. Arkadaşlar Cadılar Bayramı için kostümler. P S G Shelly, P S G kostümü. Evet arkadaşlar bu Rebrawl'a özel bir kostüm. Şeyden çalınmış. Şu kostümden çalınmış bir. Yıldız Shelly'den çalınmış bir kostüm. Rebrawl'o Yıldız Shelly'yi almış. Boyamış. Üstüne bir şeyler geçirmiş. Böyle bir şey yapmış. Black World Shelly. Bu da gerçek bir Shelly'den alınmış. Ona böyle desenler eklenmiş. D J Shelly. Evet arkadaşlar bu benim en sevdiğim D J Shelly. Bu da arkadaşlar eski bir Shelly. Nefret ettim. Zombi Shelly arkadaşlar. Bu da. Ama arkadaşlar D J dikkat. İşte sever bunları. D J dikkatı sevici bir şey olduğu için onaylıyoruz. Minecraft'ımız hala yüklenmemiş. Çünkü benim şu an internet sıkıntım var. Onu da çözeceğim. Hmm, yüklendiğinde de size videoyu atacağım. Arkadaşlar bakın yüklendi Minecraft diye bir video atacağım. Çok dikkatli biriyim. Evet arkadaşlar nasıl video kaç dakika olmuş?